Üçüncü kez anne olan Bergüzar Korel, kızı Leyla ile ilk karesini paylaştı. Uzunca bir süre süt kokacak buralar. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, bir saniyenizi ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Kendisi gibi, oyuncu olan Halit Ergenç ile, iki bin dokuz yılında evlenen Bergüzar Korel, ilk oğlu Ali'yi, iki bin on yılında kucağına almıştı. İkinci oğlu Han'ı, geçtiğimiz yıl Mart ayında dünyaya getiren Bergüzar Korel, üç Kasım'da da, kızı Leyla'ya kavuştu. Taze anne, sosyal medya hesabından, kızı Leyla ile ilk paylaşımını da yaptı. Korel'in, uzunca bir süre süt kokacak buralar, notu ile yaptığı paylaşım, sosyal medyada ses getirdi. on iki yıl önce evlenen, Halit Ergenç ve Bergüzar Korel çifti, üç Kasım'da üçüncü bebeklerini kucağına almıştı. İki erkek çocuğunun ardından, Leyla adını verdiği bir kızı olan Bergüzar Korel, sosyal medya hesabından paylaşım yapmaya devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde, saatler süren normal doğum sürecinin fotoğraflarını paylaşan Bergüzar Korel, kızı ile ilk pozunu paylaştı. Instagram'da iki milyon takipçisi bulunan oyuncu, kızını emzirdiği esnada çektirdiği fotoğrafa, uzunca bir süre süt kokacak buralar, notunu yazdı. Oyuncunun paylaşımına, kısa sürede binlerce yorum ve beğeni geldi. Bergüzar Korel, doğum yaptıktan sonra Instagram hesabından, hastanede çekilen bir fotoğrafını paylaşarak, şu notu yazmıştı: tam da, gününde geldi Leyla. Benim, her zamanki tez canlılığıma inat, hem gelişi hem de zamanlamasıyla, daha hayata gözlerini açtığı ilk andan itibaren, bundan sonra her şeyin, çok da benim kontrolümde, olamayacağını göstererek sanki. Uzun ve zorlu bir maratondan çıkmış gibiyim. Biraz yorgun, biraz kaygılı, çokça şaşkın ve mutlu. Bin şükür, Leyla'nın da, benim de, sağlığımız yerinde. Hepinizin iyi dilekleri, duaları, mesajları, en önemlisi, varlığınız için, bin kez teşekkür ederim. Hepsi güç verdi bize. Teşekkür etmek istediğim çok insan var. Bu hafta, biraz böyle geçecek, şimdiden söyleyeyim.